Hoş geldiniz dostlar. Bu kanalımızda YouTube'dan kazandığımız tecrübeleri olabildiğince sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ayrıca takipte kalmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz.
Evet dostlar, uzun bir aradan sonra yeniden İlker Öğretiyor kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'da ne zamandır sorduğunuz sorunun cevabını yanıtlayacağım dostlar. Nasıl F P S'i yükseltiriz? Evet dostlar, şimdi buradan Content Manager adlı uygulamamızı açıyoruz. Bakın burada Settings kısmı var. Buraya bir kez basıyoruz. Ardından buradan dostlar Custom Shaders Patch ayarları var. Bu herkeste kuruk oluyor. Eğer, e, kurulu değilse sizde bunu kurmanızı tavsiye ediyorum zaten ben size. Hem grafiklerinizi güzelleştiriyor hem de F P S'inizi arttırıyor. Ben bir nokta elli bir sürümünü kullanıyorum. Bunu kurun. Custom Shaders Patch ayarlarını kurun. Bakın şuradan güncelliyorsunuz. bir elli bire güncelleyin. Seçtiğiniz zaman otomatikman güncelleyecek. Bunu güncelledikten sonra bakın burada bir ton ayarımız var. Sizde normalde şu Extra F X, bakın şu. Bu olay sizde zaten kapalı olacak. Eğer bu açıksa sizin F P S'iniz ciddi manada düşer. Yaklaşık bir on yirmi F P S fark ettiriyor bu. Ama görüntüye de inanılmaz bir farkı oluyor. Hemen göstereceğim zaten şimdi. Şimdi aktif yapalım ve oyuna girelim isterseniz. Bakın aktif yaptım şu anda. Yine onun dışında Lightning F X. Bu ışıkların yansımasını sağlar ama yine F P S'i düşürür. Bunu da kapatabilirsiniz eğer isterseniz. Ben mesela video çekerken şu sadece Extra F X'i kapatıp öyle çekiyorum. Başka yok. Bunlar o kadar F P S'e sizin bir şey olmaz. Particles F X kısmında da dumanlar var. Bu da etkileyebilir. Onu da söyleyeyim. Yani şu, bakın şu. Şunu kapatırsanız etkisi azalır. Şimdi isterseniz bir oyuna geçelim. Dediğim gibi asıl etkileyen kısım şu Extra F X olayı. Bakın şu an aktifde, bir oyuna girelim ve bakalım bakalım nasıl bir F P S alacağız. Evet dostlar, şimdi Supra'mızı aldık. Sese bak be yavrum benim. Şimdi şuradan bir tık sesini kısalım. Ana konumuza odaklanalım biz. Şöyle bir. Şimdi şöyle çıkalım. Bakın şu anda kayıttayım ve otuz F P S alıyorum. Gördüğünüz üzere. Extra F X'imiz açık şu anda. Bu Extra F X neye katkı veriyor onu da söyleyeceğim şimdi hemen size. Bir tık ilerleyelim. Bakın yerler ne kadar güzel yansıyor, fark ettiniz mi? Yani grafikler bu haliyle ben Assetto Horizon dört diyorum bu oyuna. Hani o efsane bir şey oluyor. Bak şimdi baba. Şurada bir duralım. Bakın yirmi yedi F P S alıyoruz şu anda. F P S'e dikkat etmenizi istiyorum. Şu üst kısımda görebilirsiniz F P S'i de. yirmi yedi F P S ve aracın yansıması yere vuracak bakın. Şu anda mesela siyah olduğu için araç tam gözükmüyor ama bakın araç nasıl yere yansıyor. Görüyorsunuz değil mi abi? Bu efsane bir özellik. Bundan kaynaklı hani bir zahmet diyor oyun, birazcık F P S'ini yiyeceğim diyor senin. Bu Extra F X bunu sağlıyor.
Bakın her şey tabela falan parlak olunca nasıl yere yansıyor görüyorsunuz değil mi? Olayı bu yani bunun. Bundan kaynaklı bir kasma yapıyor. Onun dışında daha bir sürü etkilediği şey var. Şimdi bir de bunu kapatıp bakalım isterseniz. Şimdi ise menüye geri döndüm. Hemen şuradan yine settings kısmından Custom Shaders Patch ayarları var bakın burada. Buna basıp Extra F X'i kapatıyorum ve kapattığım anda olay çok değişecek şimdi. İzleyin. Aynı map'e giriyorum. Her şey aynı ayar. Onu da belirteyim. Evet, oyunumuz açıldı yine. Supra'mız geldi. Aynı araç. Her şey aynı. Aynı map. Girdik. Bakın yerler bir tık daha değişik gözüküyor şu anda. Yere yansıma yok ve F P S'imiz kırk beş civarlarında şu anda seyrediyor. Az önce yirmi beşti. Şu anda neredeyse bir on beş yirmi F P S fark oldu. Bakın şimdi buraya çıktık. otuz beş kırklara oldu. Şimdi aynı yola gideceğim. Bakalım orada kaç olacak. Gösterelim size de. Ha derseniz bana bu ayarlar yine etmiyor. Ben bir tık daha iyi olmasını istiyorum. Şimdi birkaç ayar daha göstereceğim. Onları yaparsanız zaten hiçbir sıkıntı kalmayacak. Tabii bu durumda hani gelip de burada aşırı kötü bir bilgisayarla oynamak onun bir çözümü olamaz maalesef. Onun için dediğim gibi artık kusura bakmayacaksınız. Onun için maalesef bir çözüm bulamayacağız ama hani F P S'imizi nasıl arttırırız sorusuna bir cevap olur en azından. Bakın şu anda kırk F P S alıyoruz. Ve oyun akıcı yani. Az önce bir akıcılık yoktu oyunda. Şöyle göstereyim, bakın yere yansıma yok şu anda. Araç yere yansımıyor. Buralar ıslak ama yere bir yansımamız yok. Ama F P S'imiz yüksek. kırk kırk beş F P S. Hani bu benim için yeterli oluyor açıkçası. Akıcı olduğu için oyun. Zaten bu map'te böyle. Bu map'te F P S'imiz düşük. Çünkü şehir haritası gördüğünüz üzere çok detay var. Bundan kaynaklanıyor bu da. Onu da belirteyim yani. Şimdi diğer ayarları da göstereyim hemen size. Buradan yine settings ayarlarına basıyoruz. Bakın burada, e, Custom Shaders Patch değil bu kez. Assetto Corsa ayarları var. Normal oyunun kendi ayarları yani. Buradan Assetto Corsa kısmını basıyoruz. Daha sonra video ayarları var burada. Bakın bizim az önce çıktığımızda ortalamamız otuz dokuzmuş. Bir önceki çıktı, çıkışımızda büyük ihtimal yirmi beş filandı. Yani işte oradan da anlayabilirsiniz zaten. Her neyse, şimdi asıl konumuza geri dönelim. Burada size birkaç ayar vereyim. Fazla fark ettirmeyecek size. Ve F P S'inizi arttıracak. O ayarları da vereyim hemen. Ben size yine burayı yakınlaştıracağım. Bakın şu M S A dediğimiz olay her oyunda vardır. G T A beşte falan da var ve fazla etkiler. Ben bunu sekiz x'te kullanıyorum. Ama siz hani sisteminize biraz daha az güveniyorsanız off yapabilirsiniz. Şu o kadar fark etmiyor. Fark etmeyen bir detay o kadar. Ama şunu off yapabilirsiniz. Ben yine sekiz x'te bırakacağım. Onun dışında bunlar böyle kalsın. Smoke Generation yine en çok düşürenlerden bir tanesidir. Bu ne kadar duman çıkacağını gösteriyor. Bazıları mesela dumanı sevmiyor, o yüzden bile kapatıyor adam bunu. Off yapıyor filan. Hani F P S'i güzel ama duman sevmediği için kapatıyor komple. Bunu mesela minimum yapabilirsiniz. Şu Mirror High Quality diye bir seçenek var. Bunu da isterseniz kapatabilirsiniz.
Ben dediğim gibi bunları full'de tutuyorum. Daha çok benim ayarlarım şuradan kaynaklı. Ama hani, e, daha da bir tık daha performansı arttırmak isteyenler için buraya da göstermek istedim sizlere. Burası da bu şekilde yani. Düşürebileceğiniz ayarlar bunlar aslında burada. Burada isterseniz ufaktan videonun sonuna gelelim. Genel temel bir şekilde, e, ekstra bir program gerektirmeden nasıl F P S, F P S'inizi arttırabileceğinizi gösterdim size bu videoda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala uzun zaman sonra dönüş yaptık. Bunun şerefine şöyle bir abone olup like atmayı unutmayalım ve videoyu paylaşalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.